Ne bu mantarın ismi ne? İstiridye mantarı. Bunun işte otuz otuz beş gün yaklaşık bir kuluçka dönemi var. Ondan sonra ışık nemlendirme verdikten sonra Allah'ın izniyle çıkmaya başlıyor. Ben şu anda çıkmıyorum, yerim yok. Ben oradaki arkadaşlar. otuz sekiz yaşındayım. üç çocuk babasıyım. Ee, asıl mesleğim tır şoförü. Bu mantar maceram çocuklarımın benim evden yola çıkarken baba gitme biz seni çok özlüyoruz demesiyle e, şoförlüğü bırakmama karar verme anım oydu. O süre içerisinde çalıştığım esnada bayağı bir araştırma yaptım. Hani şoförlük haricinde ne iş yapabilirim? Benim başka bir mesleğim yok. Çok uzun süre bir araştırma yaptım. Ondan sonrasında bu mantarla karşılaştım. Ee, yapabilir miyim endişesi doğdu doğal olarak. İlçe Tarım Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü ile görüştüm. Ee, hepsinden olumlu haberler, bilgiler aldım. Hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum.